Hepinize merhaba tost severler. Bugün tostlarımızı yapın neyse. Bugün arkadaşlar sürekli FNAF 1 ve FNAF 2 oynayacağız bu videoda. Hemen giriyorum FNAF 1'e. Arkadaşlar o girdik. İlk önce biz bir buraya bir bakalım. Arkadaşlar bir de bunlar var. Bir de 4'te de Foxy var. Evet, gördüğünüz gibi. Tek bizim bunlara bakmamız. Arkadaşlar burada Foxy buradan geldiği için bunu kapatmamız lazım.
Hello? Hello, hello. I wanted to record a message for you.
Öbürleri de burada giriyor.
I hope you get settled in tonight.
Anladın mı kanka? Bak buradan Freddy geliyor.
I know it can be a bit overwhelming, but homework's that option too, so.
Buna bastığımız zaman hemen de yapabiliyoruz.
Ne oluyor? Pilimiz mi gidiyor?
Şu an hiçbiri hareketsin. Çünkü saat daha 12, tamam. Kolay.
Peki buraya bastığımızda ne oluyor?
Bu mu?
E buna.
Buna bastığında Freddy geliyor ya, onu geri gönderiyor. Siz arkadaşımın sesi bu arada.
Ha.
Tamam.
Foxy de çıkmamış.
O Foxy tamam, şu an rahatsız bu arada.
Kanka aç, şarjı 84.
Bir dakika. Tamam, 84 ise daha iyi bir başlangıç.
Yani saat 12 ama.
Şimdi arkadaşlar. <laughs> Aa, biri arkadaşlar şu an ya birisi hareket edecek. Şu an bu gerizekalı çıkıyor, bir tane eklendi.
Ev saat 2
Az önce orada ben Bonnie'yi mi gördüm? Yok değil.
Saat 2 olunca Bonnie'ye 1 ekleniyor.
Şu an
Gece 4'e kadar Freddy hareket etmiyor.
emin misin?
Neden?
Ben gece 3'te bana ediyor tabii.
Ediyor mu? Ha, bu normal oyun.
Çok oynamayacağız arkadaşlar. Hemen 2'ye geçeceğiz. Bence çıkalım ya. Ne oldu gördün mü? Oğlum bu sesini arkadaşlar. Bu benim yıllık izin videom. Kanalıma geri kavuştum. Buradan ya buradan çıkıyor, buradan da Bonnie geliyor hele. Ne oluyor? Bir şey geldi.
O zaman baksana kameraya.
Onu beyler bir dakika bir dakika.
Yo bak Foxy de yerinde.
Bir dakika. Bazen böyle oluyor. Foxy böyle olunca bu perde kapanıyor. O yüzden biraz dikkatli oynayacağız.
Saat 2 oldu. Şu an Bonnie'ye de bir tane eklendi.
Tamam kanka, burası 3 olunca bir 6 oldu, tamam. Bak.
Şu an Bonnie'ye de bir tane eklendi. Anında biri hareket edebilir.
Hepsi bize bakıyor. Ha siktir.
Aa bak.
Freddy hareket etti. Sen yanlış cevap vermişsin kanka. Nerede onun kafa?
Yani o FNAF oyunun gerçek FNAF'ta 4 ya da 3'e kadar hareket etmiyor.
O ne lan? Siktir.
Yo çıkıyor.
Lan?
Ulan Bonnie nerede? Bekle, Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Abi bak Bonnie burada.
Bonnie burada. Çıkalım.
Mıçtık kanka, sağ ol. Arkadaşlar mıçtık. Çok güzel mıçtık. Çok güzel.
Ne oldu ki lan?
Foxy ne olur hareket etme.
Ne oldu kanka?
Ezberledim ya hepsinin yeri. Bak burada burada.
Ha siktir.
Mıçtık arkadaşlar.
Her an bir tanesi bizim yanımıza bile gelmiş olabilir.
Lan Bonnie nerede?
Bonnie burada oğlum. Ha bak burada. Arkadaşlar şöyle bakınca bu bir Foxy.
Onunu kanka, Foxy koşmak üzere.
Foxy gelince şunu kapatmamız lazım.
Kanka direkt şimdiden kapat, hazırlıklı olsun. Böyle bir de böyle tam şey yap.
Hayır, o tam gelince kapatmamız lazım ki.
Ben korkmadım ama sadece biraz korktum. Korkmadım. Çıkar kanka, ne yapak?
Çok değil ama. İki, bu sefer iki oynayalım. İki de Puppet var.
İkide de. Ha, ya. Sonra ikiden sonra ne oynayak?
Fred 1 oynayak ya da
Yok, şey yapak. Şey oynayak.
Oo. Bunu oynarsak bizi nanayı diyorlar. O yüzden biz bunu yeni hemen. Bak bu sefer Puppet var ya, onun üstüne bastığımız zaman bak duruyor, görüyor musun? Bak kanka bak bu kayıyor biliyor musun? Bak şöyle basınca, böyle basınca. Tamam, bizim yapmamız gereken şey şunlardan bir tanesi.
Hello? Hello, hello.
Bak.
Welcome to the new and improved Freddy Fazbear's
Tamam, bu gerizekalı zaten benim ama.
Kanka şunun müziğini kapat yoksa ben delireceğim birazdan.
As our brand new night formerly as you embark on this electrifying
Şunun
Telefon şey yok.
career. First, you may notice that Flatbear's new office is bigger and better than before.
Belki yani. Bu Oo.
Not only do you have more room to wander and relax, but we've provided more tools to help.
Arkadaşlar bir şey daha kapattım. Ha siktir. Harekete geçmiş. Bu arada Foxy bilinmeyen bir yerde çıkabilir bu arada. Biliyor musun? Aa. Ya arkadaşlar ya birisi burada.
Havalandırma, havalandırma, havalandırma bak bura.
Havalandırma. Ya buradan bir yerden gelecek ya da öbür taraftan. Ama izle nasıl kayıyorum. Oh, baba ya izle.
Bir saniye bir versene. Bir verebilir misin?
Ya şu an daha papa çıkmadı.
Bir şey bakacağım, bir şey bakacağım, bir şey bakacağım.
Ha bak şu burayı dokunduğumuz zaman da ışık yanıyor. Böyle de oyun çok iyi lan.
Kanka şöyle müzik kutusunu mu sarıyoruz? Bir saniye kanka, oraya bir gitme.
Hayır bak böyle buna basılı tuttuğumuz zaman bir kutu sarılıyor biliyor musun? O yüzden.
Bir ver kanka, bir şeye bakacağım. Withered'lara bakacağım.
Hı, Wizard'lar normal. Ama şu Foxy bir yandan hareket edebilir.
Withered'lar.
Ondan biraz tırsıyor.
Onanı.
Bak. Gördün mü? Piç gördün mü? O piçi yarrak piç.
It's me. He.
Sakın harekete geçme yoksa ağzına sıçarım. Ama ben bununla bir iki gece kaldım.
Ortaya bak, ortada birisi yok.
Bunu daha yeni yükledim ya. O gün
Aslında mekan iyi değil mi? Mekan iyi.
Hı. Bunu yapan kişi Freddy'nin sahibi aga. Freddy'nin sahibi değil.
Bir saniye. Ortaya bak. Ortada bir yok.
Arkadaşlar yok. Şimdi şeyden o bir dakika Aras.
Tamam, saat 2 oldu, saat 2 oldu. Freddy gitmiş, Freddy gitmiş, Freddy gitti.
Oğlum
Withered Freddy gitti, Withered Freddy gitti. Havalandırmada bir şey yok. Withered Freddy gitti.
havalandırmada.
Withered.
Dur artık ama.
Ortaya bak, ortaya bak, ortaya bak.
Ortada yoklar zaten. Hop. Siktir ya.
Foxy geldi.
Foxy'cik.
Bir saniye kanka.
Bir dakika kanka, biz bu Foxy ış. Ne olursun atlama.
1, 2, 3, 4.
Siktir.
Çek 1, 2, 3, 4.
Ah siktir.
Kanka.
Üstüme atlama ne olursun. Ah siktir.
Mangle.
Adamlar sülalecek gelmiş birader, şuna bak. Arkadaşlar buna sülalecek mi? Ah siktir. Oğlum hep.
Kanka biz birazdan jumpscare yiyeceğiz.
O yüzden biz bir çıkalım arkadaşlar. Her an bu arada George olabiliriz. O yüzden ondan bortuyoruz arkadaşlar, değil mi?
FNAF oynayak mı?
Kaç oynayak?
4 oynamayak, 2 de oynamayak. 2 oynayak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi o dakikamız biraz az ama. Şimdi FPS'imizi bir arttırdık. Gece birden başlayak, yeni gamede başlayalım arkadaşlar.
Nevge.
Biliyoruz biz bunları. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Başla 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 başla. Burada bize daha öğretiyor ya, o da kötü biliyor musun? Bak iki saat şunu. Tek yapmamız gereken şunlara bakmak ve buna açık tutmaz. Bir de şuradaki boka.
Bir saniye, ben oynayabilir miyim? Bak ben oynayabilir miyim?
Oyna.
Bak tek amacımız bu. Baktım. Baktım.
Şu telefonu kapatsana.
Baktım.
Şu arkadaşlar Kuzey arkadaşım oynuyor.
Baktım. Müzik kutusu.
Oynasın be. Ben oynamıyorum geç.
Tamam. Müzik box hala yerinde.
Kanka sen de videonun sesini yapsana. Hı? YouTube kanalıma. Onunkini koymayacağım arkadaşlar. Koyayım mı?
Koy koy.
Tamam.
Zaten göstereceğim ben.
Aha, ama yüzümüzü göstermeyiz yani.
Yani yüzümü yani belki 100 abonede falan.
Yani. Hatta canlı yayında yüzümü bile gösterebilirim.
Bir saniye lan. Ne yaptık bu tarafta? Bir saniye.
Bir dakika.
Bir var. Burada havalandırma.
Bir tane video gitmiş bu arada az önce.
Tamam. Şarjımızı çok harcamayalım flashlight'ı.
Yani şarjım şu an %100.
Saat 1. Yani bir bakmak gerekir.
Tamam, hepsi yerine.
Müzik box da hala yerinde. Havalandırma. Müzik box. Tamam.
Müzik box. Niye bok?
Box.
Bazen Puppet'ın maske takınca saldırılmıyormuş da. Çok da inandım.
Olay bu kadar. Bak müzik box sağ, ay orta sağ sol. Orta müzik box orta sağ sol. Müzik box orta.
Müzik box niye bok?
Tamam.
Bir dakika. Bir tanesi
Bir şey olmaz orada.
Sesini aç da bir duyak yani. Bir anda şey çalabilir.
Çok açma, çok açma.
Bir anda şey çalabilir. Az önce
Kanka şunun sesini kıs. Yoksa birazdan.
tam elimizde pıt pıt. Değil mi arkadaşlar? Ama bizim sesimiz az olabilir.
Ha tamam, müzik box.
Kanka video bitirmemiz lazım.
Orta bu.
Bak.
Bu. E, biliyorum. Kanka oraya tıklama. Oyunum bozuluyor. Oyun bozuluyor. Müzik box'u sar. Orta.
Ben bunu bir kez 6 gece kalmıştım, tamam mı?
Burası, burası.
Çok
Müzik box. Burası, burası. Burası, tekrardan burası müzik box.
Şeylere baksana.
Müzik box'u asla böyle azaltmamamız lazım ki.
Bir dakika lan, orada az önce Bonnie mi?
Yani uzun zaman dayanabilelim.
Burada bir tane Bonnie vardı gibi gördüm ben.
Ama şu peluşları zannetmişsindir. Ay bekle, müzik box sayayım.
Video kapatak mı artık?
Niye, ne oldu ki lan?
Bir şey yani dolunca bir olmuyor yani.
Bir saniye şarja bakayım. Lan. Aa, ortada biri var.
Tamam.
Hı, çıkamaymış.
Ay, bence kanka kapatak bence.
Niye oğlum, korktun mu?
Jumpscare yersek. Hayır oğlum, jumpscare yersek. Herkes bize aitmiş.
Bak Chica gitmiş işte.
O toy Chica. Chica değil.
Tamam işte. Toy Chica. Neyse ne.
Toy Chica.
Bakalım orada da biri yok. Bakalım.
Müzik. Tam gece bir 4 olsun da bitirek.
Müzik box.
Değil mi?
Bayağı dayandım bu arada ben. Ay ay. Oğlum bazen oyun kasıyor.
Bir dakika.
Jumpscare yedim sanıyorum.
Bir dakika. O bir daha müzik box'a bir git. Ha. Bonnie orada san. Video kapatak oğlum, yetmeyecek.
Tamam arkadaşlar, bay bay.
Bay bay Total arkadaşlar. Son kez şöyle bir vedalaşalım. Değil mi? Şunları bir siktir amına koy. Hepsi gitmiş.
Oha.
Hepsi gitmiş kanka. Bir daha bak.
Kanka çıkar çıkar.
Bay.